Elin kadar sıcak değil be annem. Nasıl yaşarım sensiz?
Koronavirüs salgını nedeniyle dışarı çıkma kısıtlaması getirilen çocukların evlerinde aktivite yapabilmelerine katkıda bulunmak amacıyla Toroslar Belediyesi tarafından düzenlenen yarışmaya 7-15 yaş aralığındaki 480 çocuk katıldı. Belediyeden yapılan açıklamaya göre 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yıl dönümü kutlamaları kapsamında gerçekleştirilen ödüllü şiir yarışması Türkiye genelinde yoğun ilgi gördü. Çocuklar yazdıkları ya da severek okudukları şiirlerini telefon veya video kamerasıyla yatay olarak çekip Toroslar Belediyesi'nin WhatsApp hattına göndererek yarışmaya katıldı.
Türk çocuğuyum ben. Bugünlerin küçüğü, yarınların büyüğü, hep çalışıp öğrenen Türk çocuğuyum ben.
Her çocuk bir eserle yarışmaya katılırken jüri heyetinin değerlendirmesi sonucu dereceye girenler belirlendi. Jüri yarışma ödüllerini ilk üçte sınırlı bırakmadı. Çocuklardan gelen birbirinden güzel videoların değerlendirilmesinde zorlanan jüri üyeleri ikinciliği iki yarışmacıya, üçüncülüğü ise üç yarışmacıya vererek çocukların yüzünü güldürdü. Yarışmada Tarsus Kazım Taşkın İlkokulu'ndan Alper Tarık Aksoy birinci olurken, Toroslar Düğdü Ören Kaşlı İlkokulu'ndan Eren Toprak Akbaş'la Akdeniz Cengiz Topel Ortaokulu'ndan Cevdet Erdem ikinciliği, Toroslar Musalı Veli Haşim Çiftçi İlkokulu'ndan Birsen Kuru, Akdeniz Karaca İlyas İlkokulu'ndan Egemen Berge ve Toroslar 700. Yıl Ortaokulu'ndan Ahmet Mert Arıkan da üçüncülüğü paylaştılar. Toroslar Çukurova İlkokulu'ndan Miran Yüreli, Melisa Yüreli ve Yiğit Yüreli ise jüri özel onur ödülüne layık görüldü.
Evi barkı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
Bir çocuksan kucaksız, oyuncaksız.
Memleket isterim gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun.